Merhabalar, bu videomuzda alım faturalarımızda ÜTS bildirimlerimizi göstereceğiz. Öncelikle bir alım faturası aktarmadan ya da bir alım faturası girmeden önce depomuzun cari kartında ÜTS numarasının girili olduğundan emin olmamız lazım. Bunun için kartta mutlaka vergi numarası kayıtlı olması gerekiyor depomuzun. Bu vergi numarası üzerinden vergi no ile getir dediğinizde ilgili depoya, yani Selçuk Eczacı Deposu'na ait bütün şubelerin ÜTS kurum kodları gelir. Burada en çok çalıştığınız şubenin kodunu da seçebilirsiniz ya da bu depoya ait herhangi bir şubenin kodunu da seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Bunu yapma sebebimiz ilgili deponun bir ÜTS numarasının olduğunu programın fark etmesi ve bildirimleri de buna göre çıkması. Eğer ki burada bir ÜTS numarası kayıtlı olmazsa bildirimler çıkmıyor. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz lazım. Bir detay olarak alım faturalarınız ilgili deponun farklı farklı şubelerinden geliyor olabilir zaman zaman. Bu hiç önemli değil. Biz vergi numarası üzerinden durumu algılıyoruz zaten ve yine Selçuk Eczacı Deposu'ndan size bildirim var şeklinde bildirim ekranlarımızı çıkıyoruz alım faturası kayıtlarının sonrasında. Dolayısıyla sadece burada buranın dolu olması gerekiyor. Evet, ÜTS numaramızı seçtikten sonra kaydet deyip çıkabiliriz. Daha sonra e-fatura ekranımıza geldik. Burada Selçuk Eczacı Deposu'ndan bir alım faturamız gözüküyor e-fatura servisinde. Seçtik faturamızı. Aktar dedikten sonra bakın alım bekleyen ürünler şeklinde tablomuz geldi. Burada faturanın numarası, barkod bilgisi, lot numarası, ürünün tanımı, varsa burada faturanın içerisinde birden fazla ÜTS'li ürün, onlar da gelecektir. Gönderen kurumun bilgisi ve alma bekleyen adeti, yani size ilgili deponun verme bildirimi yaptığı 4 adetmiş sizin üstünüze. Siz de burada bildirilecek olarak, bildirilecek kısmında 4 adet alacağım olarak ilgili satırı seçip almak istiyorum derseniz başarılı olursa bu zemin yeşil bir zemine dönecek. Başarısız olursa kırmızı bir zemin çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi bildirim başarılı olduğu için alma bildiriminiz zemin yeşile döndü. Peki bu ekrandan sonra, alma bildiriminden sonra bir de faturalarınızda, alma faturalarınızda düzenleme yaptığınızda nasıl bir ekran çıkıyoruz? Bildirim ekranları çıkıyoruz. Onu gösterelim. Fatura numaramızı kopyalayalım. Fatura listesine gidip İlgili faturamıza geldik. Düzenle dediğimizde verme bildirimi yaptığımız 4 adetlik ürünümüzü görüyoruz burada. Peki diyelim ki buradaki düzenlemeyi yapıp 4 adetten 3 adete çektik ve güncelledik faturamızı. Kaydet dedikten sonra bu şekilde bir ekran geldi. Bu düzenleme ekranı alma bildirimlerinizde, örneğin takas almada da takas alma işlemlerinizde de bir düzenlemeye giderseniz bu şekilde bir bildirim ekranı gelir. Ancak diğer videolarda da göreceksiniz, satış işlemlerinizde bir düzenleme yaptığınızda ya da alım iade faturalarınızda bir düzenleme yaptığınızda buradan biraz daha farklı bir ekran gelecektir. Alım işlemlerinde bu şekilde 3 kategori ayrı olarak ekranların gelmesinin sebebi alma bildirimlerinizin iptal bildirimlerinin olmaması. Yani satış işlemlerinizde düzenleme yaptığınızda ya da işte alım iade faturalarınızda düzenleme yaptığınızda bizim programımızın normal işleyişi siz işlemleri onayla dediğinizde eski bildirimlerinizin iptal edilmesi üzerine kurulu. Fakat alma işlemlerinin bir iptali olmadığı için aşağıda iki farklı alan açılmakta. Detaylıca bir inceleyelim. Eski faturaya ait bildirimler. Yani siz ilk alma bildirimini yaptığınızda 4 adet bildirmiştik biz ilgili lottan. Burada eski bildiriminizin işlem tarihi dahil gösterimini yapıyor. Biz 4 adetten 3 adete düzenlemiştik alım faturamızı. Dolayısıyla burada depoya verme bildirilecek ürünler kısmında bir adet ürün olarak, bir adet bildirilecek olarak geldi. Yani biz 4 tane almıştık. Şimdi 3 tane olarak düzenlediğimiz için birini depoya iade edeceğiz olarak algıladığından dolayı program burada size ilgili lotların seçimini yapmanızın önünü açıyor burada. Aşağıda da alma bildirimi yapılacak ürünler kısmı var. Burada ne zaman bir veri çıkacaktı? Diyelim ki biz 4 adetten 3 adete değil de 4 adetten 5 adete çekseydik ilgili lotumuzun bildirimini, ilgili ürünümüz için bildirimi. O zaman aşağıda alma bildirimi yapılacak ürünler için ekstra bir satır gelecekti burada ve ilgili bir adet için alma bildirimi yapacaktı program seçiminiz sonrası. Şimdi biz kendi senaryomuza dönelim. Bir adet verme bildirimini seçtik.
İşlemleri onayla dersek bir adet depoya verme bildirimini gerçekleştirecek program. Evet, bir alım faturası örneği görmüş olduk. Şimdi de bir alım iade faturası örneği gösterelim. Alışın altından fatura girişe gittiniz. Yine Selçuk Eczacı Deposu üzerinden gösterelim örneğimizi. Çünkü zaten Selçuk Eczacı Depomuzun kartına, cari kartına bir şubesinin koduna hali hazırda girdik zaten. Dolayısıyla alım iade faturalarında da yani yine aynı şeye dikkat etmemiz lazım. Cari kartında bir şubesinin kurum kodu olmalı. ÜTS kurum kodu mutlaka olmalı. Evet, ÜTS'li bir ürün okuttuk. Şuradan alım iade olarak değiştirelim. Evet, alım iade girişi yapıyoruz. Korega ürünümüzü girdik. Burada bir adet alım iade bildirimi yapacağız. Verme bildirimi yapacağız yani. Kaydet dediğimizde, evet, kaydet dediğimizde ilgili ürüne ait bütün notlar, üzerinizde olan bütün notlar burada geliyor. Son kullanma tarihlerini kontrol edebilirsiniz yine. Üzerinizdeki adetleri buradan görebilirsiniz. ÜTS'de üzerinize kayıtlı adetleri. Buradan da bildirilecek adetinizi seçmeniz lazım. Hangi lottansa. Burada biz faturaya bir adet verme bildirimi yapacağız şeklinde kaydetmiştik. Dolayısıyla burada faturada kayıtlı adet de geliyor. Dolayısıyla bildirilecek kısmına da 1 geldi. Şimdi burada diyelim ki biz bu lottan bir adet verme bildirimi yapacağız. Verme bildir dediğimizde başarılıysa bildirim gördüğünüz gibi zemin yeşile döndü.